S eşittir işareti Z20B3 F W 2 Z C.
Bizim de bir abone hedefimiz var. 9750. Ayıktıralım yani. Ölümün bin türlü hali 12 bölüm tek parça. Bu ne ya?
Bölümüne girmek için fedaiye rüşvet verdi.
Bir dakika.
Zevk alır. Ancak ün ve servet onları hedef yapar. Jerome yıldız bir futbolcu. Cindy ellerini üzerinden çekmeyen kız.
Hadi eve girelim.
Jersey avcısı olarak bilinir. Bir gece önce Jerome'un bölümüne girmek için fedaiye rüşvet verdi. Jerome için o başka bir eğlenceydi ama uyuduğu sırada Cindy evi gezmeye başladı. Belki de bu sezon yaşadığı beyin sarsıntısı yüzünden. Çünkü Jerome uyandığında Cindy ile geçirdiği geceyi hatırlamadı. Jerome birçok profesyonel sporcu gibi evinde çok miktarda para ve silah bulunduruyordu.
Biz rock yıldızları gibiyiz.
Ne oluyor oğlum?
Üstümüzde çok para oluyor. Bu yüzden kendimizi korumak için silah da bulunduruyoruz. Ben birini üst kata, birini alt kata, diğerini bodruma koyarım. Bir şey olursa bilinmeyen yerden silahımı çıkartırım.
Günaydın tatlım. Kahvaltı hazırlıyorum. Çörekleri fırına koymak üzereydim.
Hayır. Evet, ölümün bin yolu hayran. Oyun zamanı. Jerome neden fırını kullanmasını istemiyor? Cevaplar A. Gaz kaçağı. B. Çamaşırlarını orada kurutuyor veya C.
Ne?
Silahını sakladığı yer.
Tabanca fırına yerleştirilip fırın 125 dereceye ayarlanmış. Metal inanılmaz bir ısı iletkenidir. Bu iletkenlik sayesinde silahın mermilerinin içindeki sıcaklık da 125 dereceye ulaştı.
Biri böyle ölmüş mü yani?
Merminin içindeki barut sıcaklık yüzünden tutuştu ve merminin ateşlenmesine neden oldu.
Ölüm nedenini bulmak için beyin cerrahı olmanıza gerek yok.
Günaydın tatlım.
Fevte kesene bereket.
Kahvaltı hazırlıyorum.
Saygunan hoş geldin.
Jerome, neden fırına bir silah sakladın?
<laughs> Oh shit.
Ölmenin yolu 275. Herhangi bir silah günü.
Az sonra. Köpek adamı ısırıyor, adam nalları dikiyor.
<laughs> Oğlum iyiymiş lan.
Tarih 11 Ocak 2006. Yer Pakistan sınırı.
Ananı sikeyim.
Abdül, Pakistan'da bir polis karakolunu havaya uçuran soğukkanlı bir katildi. Yakalandı, ömür boyu hapse mahkum edildi. Ve hapishanedeki bu cehennem çukuruna bırakıldı. Suçunu ve hapishanenin
Hello, Mr. Fuck my sister. God damn.
şartlarını göz önüne alarak kaçmadığı sürece hayatının kısa olacağı kesin. Abdül bir plan yaptı. Açlık grevine başladı ve parmaklıkların arasından geçmeye yetecek kadar kilo
Kaan hoş geldin cano. Arkadaşlar Kaan Felix gelmiş, bir bazlayalım kendisini. Hoş geldin canım.
verdi.
2 ay boyunca beli epey inceldi ve kaçmasını sağlayacak kadar kilo verdi.
Oha, zayıflayarak mı kaçtın?
Kaçışından bir saat sonra
Zayıflayarak mı kaçtın?
işbirlikçi kardeşlerinin kollarına geri döndü.
Yeah.
Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk kardeşim.
Hayır, altyazı öyle demiyor. Aman okuyayım, Allah diyorlar.
Şu anda bir deve yiyebilirim.
Abdül, Sahra çölünü geçen bir deve kadar acıkmıştı ve gözü doymak bilmiyordu. Fakat Abdül'ün bilmediği şey aç bir adamın yapabileceği en kötü şeydi. Çok hızlı ve çok fazla yedi.
Oğlum canlandırma çok iyi lan. <laughs>
Böyle yerse yeniden beslenme sendromu denilen şeyle karşılaşabilir.
Açlık çekerken ve özellikle de aşırı
Ya sen gel amına koyayım hapisten zayıflayarak kaç. Sonra yemek yerken öl abi.
açlıktan sonra yiyecekleri çok yavaş bir şekilde yemek zorunludur. Aksi halde vücut yağ metabolizmasından karbonhidrat metabolizmasına çok hızlı bir şekilde geçecek.
Abi bir dakika. Adamın iskelet yapısını bize gösterirlerken sakalına ihtiyacımız var mıydı abi? Is this racist? Bu <laughs>
Yazık lan sana. Yarrağı yemişsin sen.
Bu racist bir şey mi abi?
Bu kıyafette birini ilk defa görüyorum.
Arisax canı eyvallah keserim. <laughs>
Ulusum ulusların en büyüğüdür.
Bu hızlı değişim kırmızı kan hücrelerinin oksijen taşıma yeteneğini tahrip eder.
Türk oğlu Türk'üm ben.
Böylece organlarının bozulmasına ve ölüme neden olur.
Abdül kaderinden kaçabileceğini ve özgürlüğü bulabileceğini düşünen kötü bir adamdı.
Ulan Abdül. Ben programı çok sevdim oğlum.
Kader onu mutluluğunda yakaladı.
İyiymiş lan.
Ölmenin yolu 646, Eşarp 100. Tarih 10 Şubat 2006. Yer Little Rock.
Çenesinin ısırma gücüyle Michael dört ayak üzerinde bir ölüm makinesiydi. Vic'in tek yapması gereken onu çalmaktı.
Ne var ki chat ya? Bir tane tekme atarsın gider ya.
Barınaktaki köpeklerin %45'ini hapsedilerek yetiştirilmiş pitbullar oluşturuyor. Dövüşte kullanılan pitbullar saldırgan olarak yetiştirilir. Zincirleri boynuna ağırlık verecek şekilde bağlayıp koşu bandına koyacaklar. Ve hatta onlara steroid enjekte edecekler.
Vic roket bilimci değildi ama bir katille kafese girmeyecek kadar akıllıydı. Bu yüzden Michael'ı sakinleştirici bir silahla bayıltacaktı. Kilit hızlı bir şekilde açılınca Vic kısa sürede yolda olacaktı.
Ray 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 7.
Ancak tembel bir güvenlik görevlisi gelip uyumaya başladı.
ay.
Vic gizlice girebilirdi ama Michael çok önemli bir avdı. Vic bunu haftalardır planlıyordu. Muhafız ayrılıncaya kadar beklemeye karar verdi. Bir saat sonra gardiyan uyandı ve devriyesini attı. Vic kapıyı açık bırakmamalıydı.
Arkadaşlar köpek oyunculuk falan yapmıyor ki, bu her şey gerçek.
Köpeği yiyecek mi şimdi anlamadım.
Hey!
İkinci bir sakinleştirici dart onu da halletti. Ancak gardiyan kafesin önüne düştü, kapıyı kapattı. Bilinçsiz muhafızı geri itemeden önce Michael'ın zoraki uykusu sona ermişti ve çok aç uyanmıştı.
Abi taşşak mı ya? Harbi way to go yani.
Bir pitbull inanılmaz bir güçle ısırır. Aslında boynunuza saldırabilir ve nefes borunuzu ezebilir. Ve ciğerlerinize hava gitmemesine neden olabilir. Arterden akan kan ciğerlere dolar ve kanama devam ettiği için kendi kanınızda boğulursunuz.
Taşşaklı bu.
Michael sadece biraz sevgi ve şefkat isteyen bir köpekti.
Abi Zimpy, NGK, Anakin gökte yürüyen.
Vic bir kafese ait bir hayvan.
Kesenize bereket canlar, hoş geldiniz.
Michael ve Vic. Biri insanın en iyi arkadaşıydı. Diğeri ise çukurların.
Ah.
Ölmenin yolu 174. Köpekle gelen ölüm.
Az sonra
Az konuşun, çok toplayın.
büyük çeteler sürükleyici olabilir. Zincirli çete üyelerinin geçmişte kaldığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Beni sınama Simons.
Çünkü onlar Maricopa, Arizona'da yaşıyorlar.
Az konuşup çok toplayın.
Mac ve Billy bir dizi şiddetli soygun için 30 yıl ceza almışlardı. Bu zincirli çete üyesi olayı kaçmak için bir fırsattı.
Bir sonraki araba gelip durduğu zaman bu kaçış biletimiz olacak.
Zincirli mahkumların birkaç eyalette çoğunlukla güneyde tekrar gündeme geldiklerini görüyoruz. Ancak zincirli mahkumlar her zaman En başından beri önemli sayıda kaçış yaşanmıştır.
Kesene bereket, sağ olun.
Ayrıca çok sert muamelelere karşı hassastırlar.
Ugo Boy, hoş geldin.
Ve utanç verici yanı ise çoğu kişi için tartışmalı bir durumdur.
Bugün Şans adındaki
Bir dakika, ben 1,5 saattir alt tab tayfa sikertmiyorum. Lan alt tab tayfa senin ananı bacını. Sevgi ve hürmetle anayım. İyi ki varsınız canlar.
Kararsız kadın Mac ve Billy'nin yanında görünüyordu.
Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. 20 satır alo yazmış.
Yerime bakar mısın?
Bir sikeceğim var ya, ibreti alem
Tamam.
Gardiyanlardan biri tuvaletini yapmaya giderken yola çıkan kamyoneti gördüler.
olacaksın ha.
Bu bekledikleri bir fırsattı.
Oh.
Dur işareti ihtiyaç duydukları tek şeydi. Zincirli mahkumlar yola çıktı. Sürücü kulakları tırmalayan bir folk müziği dinlerken hiçbir şey duymadı ya da fark etmedi. Ama sonra şans kaprisli bir hale büründü. Mac ve Billy'e ölümcül bir sürüklenme tattırmak için harekete geçti.
Sürüklenirken derilerini kaybettiler. Birden fazla kırık kemik ve büyük iç yaralanmalar ve ciddi kafa
Aa! Ragdoll.
travması geçirdiler. Aslında ölümüne sürüklendiler.
Mac ve Billy özgürlük için fırsat bulan soygunculardı. Ancak bu iki pislik kovası için özgürlük artık sadece ölü bir kelime.
Ölmenin yolu 439. Zincirli haydutlar süründü.
Güzel videoydu lan chat. İyi videoydu.